Bismillahirrahmanirrahim. Bugün inanç özgürlüğü konusunda kısa bir konuşma yapmak istiyoruz. Allahü Teala Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetinde şöyle demiş. La ikrahe fi'd-din. Dinde baskının hiçbir çeşidi yoktur. Şimdi baskı yaptığınız zaman adam inanmadığı halde inandım diye der ve münafık olur. İman kalp ile tasdiktir. İ- imanlı bir insan ölüm tehlikesi karşısında inancını gizleyebilir. Allahü Teala buna da müsaade etmiştir. Çünkü can, can güvenliği çok son derece önemlidir. Ama <clears throat> maalesef İslam aleminde dinden dönen öldürülür diye Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yapılan bir iftira üzerine bütün mezhepler e, dinden dönene şey yapmışlardır. E, ölüm cezasını vermişlerdir. İşte men beddele dinehu fektuluhu. Dünyanın en zor şeyi yalan söylemektir. Bu sözün de yalan olduğu çok açık ve net. Kim dinini değiştirirse onu öldürün. E, bir kafir Müslüman olduğu zaman dinini değiştirmiş olmuyor mu? Bir Hristiyan Müslüman olsa. Tabi burada <clears throat> e, böyle bir şey asla olamaz. Ben şimdi şu ayetleri kısaca okumadan önce mesela bugün İran'da <clears throat> bu bir dini baskı olayları var. Bu sadece İran'da değil, İran sadece bir örnek. Yani diğer bütün mezheplerin bulunduğu bölgelerde öyle. Yani şeyde e, mezheplerin tamamı bu konuda Kur'an'ı dışlamış vaziyettedirler. Kur'an diye bir şey yok. O dinini, dinden dönen öldürülür de hafif geldiği için bu defa bir zındıklık diye bir kavram icat etmişlerdir. Yani muhataplarına ölüm cezası vermek için kendilerine dini yol aramışlardır. Yani bu <clears throat> bugün şimdi İran'da işte bu iki bin yirmi iki yılının son aylarında meydana gelen olaylar sebebiyle bütün dünya e, bu konuyu konuşuyor. Biz de bu arada insanlara konunun Kur'an-ı Kerim kapsamında anlatılması için bu dersi yaptık. Ama öncelikle Aydın Hoca'dan kısa bir görüş alalım.
<clears throat> Teşekkürler hocam. Şimdi İslam devleti, şeriat dedikte daha çok insanların aklına İran ve Suudi Arabistan geliyor. Şimdi Allah'ın kitabını okuyan, dinini Allah'ın kitabından öğrenen bir kimse bu ülkelerin İslam'la, Allah'ın diniyle, şeriatla bir ilgisi olmadığını çok kolaylıkla anlar. Fakat insanların çoğu Allah'ın kitabını okumadıkları için maalesef e, yanılıyorlar. Nasıl ki e, Müslümanları bir Türk'ü görüp, bir Arap'ı görüp de onun yaptığını İslam'a mal ettikleri gibi maalesef bu konuda aynen böyle yapıyorlar. Ve diyorlar ki eğer İslam buysa, şeriat buysa ben yokum. Ve e, gerçekten de böyle yapmalar, yani aklını kullanan, kitabını kullanan insanların e, böyle bir şeriata, böyle bir dine, mezhebe isyan etmeleri de normaldir. İsyan etmemeleri anormaldir. Hatta Müslümanlıkları bile şüphelidir. Çünkü Allah'ın dini tamamen başkadır. Şu anda bize İslam, şeriat, din diye sunulanların yanında yani tamamen farklıdır. Şimdi günümüzde e, İran'da e, işte bu sebepten, bu nedenden dolayı insanlar artık yani bıkmışlardır. Çünkü bu Allah'ın dini adından uydurulan şeriat sistemlerinde olsun, ister ideolojik diğer beşeri sistemlerde insan özgürlüğüne yer verilmez. İşte yasaklar getirilir onların düşünce özgürlüklerine maalesef. Yani
Mesela bir hanım öldürüldü biliyorsunuz. İşte İran'da değil mi? Bir kız öldürüldü.
buna benzer çok olaylar oluyor. Şimdi başörtüsü de şu son, yani aslında sadece başörtüsünden dolayı da bu isyan olmadı.
Tabii çok sayıda yani.
Yani isyan tüm özgürlükleri, insanın düşünce ve seçim özgürlükleri ellerinden alınıyor. Bunu da din adına yapıyorlar. Mesela ne yapıyorlar? Örneğin vereyim hocam. Şimdi sosyal adalet İslam'da herkesin hak ve hürriyeti eşittir İslam'da. Ama İran rejiminde Şiilik e, olarak e, öyle kabullenmişler. Onlarda din adamları toplumun en üst kademesi ve sınıf var. Mesela hiyerarşi sınıf var. Aynen e, Hristiyanlarda olduğu gibi dokunulmaz, masum görülen ve bütün kazançların humus derler onda. Beşte birisi o din adamlarına ötürülüyor. Yani tam hegemon olmuşlar. Ülkede bütün para onlara akıyor.
Tabii ben bu arada şeyi de söyleyeyim. Bu Aydın Hoca kendisi Azeri'dir. Ve e, İran'ın da en büyük nüfusu Azeri nüfustur. Benim şimdi mesela son zamanlarda, yani geçen haftada gelen arkadaşlardan, diğer telefonda görüştüğüm kişilerden duyduğum, İran'daki Azeriler de az önce senin söylediğin bu yanlışları gö- görerek artık bu Şiilikten uzaklaşmaya başlamışlar diyorlar.
Aynen.
Doğru mu bu haber?
Tabii yani insanlar çoğu artık dinsizliği kendilerince, yani dinsizliği, ateizmi veya ya bir bu dinden kurtulayım deyip ya ülkelerini terk ediyorlar ya da e, gizli bir münafık, yani yüzden Müslüman bakarsınız tesettürlü,
Müslüman değil, Şii de. Müslüman değil mi? <laughs> Şii.
yani öyle kılık kıyafeti, yani o şekilde namaz kılıyorlar adamlar ama İslam'a bir numaradan düşmendiler. Çünkü Şiiliğin özü şudur, özü şunun üzerine kurulmuştur. Tarihi olaylar üzerinden. Yani Hazreti Hüseyin'in şehit edildikten sonraki bu biliyorsunuz, siz çok iyi biliyorsunuz, bu mecusilere bir fırsat oldu ve onların o düşüncelerini münafık mecusiler İslam kılığında bir din oluşturdular ve bu dini de bugün İran'da uygulamada, yani bugün uygulamada olan o Şiilik e, Sünni olsun, diğerler kendileri gibi düşünen, düşünmeyenlere bir cephe almış durumda. Yani maalesef.
Mesela işte ate, ateist diyorlar bu Şiiliği terk edenlere. Batı'da da kiliseyi kabul etmeyenlere ateist derler. Ateist ne? Tanrı'yı kabul etmeyen kişi. Aslında onların hiçbirisi Allah'ı kabul etmiyor değil. Tamamı Allah'ı kabul ediyor da kilise kendisini Tanrı olarak gösterdiği için onun tanrılığını kabul etmiyor. Mesela şeyde e, mutlaka okumuşsundur. Hümeyni'nin kitabında şu yazar. Allah katında öyle bir mertebe vardır ki oraya ne bir nebi ne de bir melek ulaşabilir. Bu mertebe e, şey için, imamlar için. İmam dedikleri de kendileri. Yani kendileri ilah yapmışlardır. Onların bu ilahlığını kabul etmeyen insanlar da ateist oluyorlar. Tıpkı Avrupalıların kilisenin ilahlığını kabul etmeyip ateist olması gibi farkları yok yani.
E, tabii ya. Bazı İslam düşmanları da bunu fırsat bilerek, yani İran'da olan baskıdan dolayı, şimdi İran'da zorla kapattırdı ya, nasıl ki Türkiye'de zorla örtülü kadınların başlarını açıp baskı uyguluyorlarsa, şimdi İran'da bunun tam tersi oldu. Şimdi bunlar şunu anlamaları gerekir. Biz örtüyle ilgili meselemiz yok. Çünkü Allah Teala insanı İslam'ı ona göre vermiş ki beşeriyete, topluma. İnsanlar özgür kalsınlar seçimlerinde. İsteyen açılır, isteyen namaz kılar, isteyen kılmaz.
Tabii.
Cehenneme e, kapı açık. Cennete de kapı açıktır. Allah bunu seçimimize bırakmış bizim.
Yani bu konuda bizim müdahale yetkimiz yok.
Tabii Allah Resulü çok üzülüyor e, ve biliyorsunuz Yunus doksan dokuzuncu ayetinde diyor ya, üzülüyor, bakıyor insanlar vurdum duymazlığı, azgınlığı.
Lealleke ve
Allah ne diyor? Eğer tercih Allah'ın olsaydı herkes yeryüzünde e, inanmış olurdu. E, Tercihi bırak.
Bize bırakmış. Tabii. Onun için hiç kimsenin herhangi bir kimseye bu konuda baskı yapma yetkisi olamaz yani, değil mi? Evet.
Evet, evet.
Ama şimdi az önce diyorsun ki Batılılar işte bunu fırsat bilerek Müslümanlara saldırıyor. Ya bunu Batılılara sen gidip de do- doğru dini anlattın mı ki bunu söylüyorsun? Biz gidip bir anlatalım ya, bu kendi kafamıza göre millete mümin kafir diyoruz ya, bu ben Müslümanım diyen büyük alimlerin Allah'ın kitabından bu ayetlerden haberleri yok. Batılıların o söylediği sözler son derece doğru yani bugün e, sadece onlar değil ki e, işte İran'da da niye bu şey dağılma başladı insanlarda? Din buysa ben yokum demeye başladılar insanlar.
Tabii.
Yani bunu şey yapmamak lazım. Bizim insanlara doğru dini anlatma görevimiz var. Doğru dinde de hürriyet olmazsa olmazdır. Çünkü bir insan sadece Allah'a kul olur. Ee, isteyen inanır, isteyen inanmaz. Kimse zorla imana getirilemez. Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'a diyor ki fezekkir innema ente müzekkir. Sen onlara doğru bilgi ver. Senin görevin doğru bilgi vermektir. Leste aleyhim bi musaytir. Sen onları hizaya getirecek değilsin. Bitti.
Ve ma ente aleyhim bicebbar fezekkir bil Kur'an.
Sen, sen onların üzerine baskı yapamazsın diyor.
Kur'an'la yeter.
Benim yaptığım tehditlerimden korkanları Kur'an'la uyar. Bitti o kadar. Yapılacak olan bu. Kur'an'la uyarma. Yoksa başka şeyle de değil. Evet, bu böylece inşallah bu vesileyle doğrular insanlar tarafından öğrenilmiş olur. Bazı yanlışlar da hayırlara vesile olabiliyor.